Selo. Selo şey yap. Dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir. Dolaba gir, dolaba gir.
Hayır.
<laughs> Adam saldırıyor. <laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Basınç isimli oyun oynayacağız. Ee, bunu benim arkadaşlarım bana önerdi, o yüzden oynuyoruz. Gel kanka. Arkadaşlar bu arada ben videoyu başlatmıştım.
Allah.
Yanımda çok fazla ekip vardı ama tek bir sıkıntımız vardı arkadaşlar. Benim sesim şu lanet olası kulaklıktan çıkmamış. O yüzden mecburen kaldık böyle. iki saatlik video boşa gitti. Arkadaşlar bu arada bu oyun Doors'a benziyor. Eğer Doors videolarımı izlemediyseniz de şu üstten çıkan i butonuyla izleyebilirsiniz. O da bayağı eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Ne oluyor lan?
Geldi.
Abi geldiler. Arkadaşlar Doors'la aynı mantık. Sadece canımız yüz. Bunlardan tek yiyoruz ama mesela işte böyle karanlıkta, bekleyin şimdi görürsünüz zaten. Karanlıkta böyle adamlar falan geliyor. Onlardan hasar yiyoruz genelde. Işık tutarsak tabi. Işık çıkmadı hala bize. İkimiz bağımsız bedevi olduğumuz için.
Adam şey diyor.
Allah Allah, bu hiç şüpheli durmuyor.
Bak. O içeride pandikliyor, yapma.
Amına. Yardım edin. Yardım edin. <laughs> İşte bu.
O içeride pandikliyor.
İşte bu.
Arkadaşlar biz dört kişiyle oynuyorduk.
Gülür.
Dün akşam kaydetmedi, şu an iki kişiyiz.
Evet.
Allah.
Kaydetmedim de değil. Ha, hepsi kayıtlı, sadece benim sesim gelmiyor.
Tamam orayı kliplersin ya, bir şey olmaz.
Oğlum hepsinde ben konuşuyorum, nasıl şey olacak? Videoydu vallahi, o da gitti. Arkadaşlar görüyorsunuz, yine de sizin için hiç pes etmeden çekmeye devam ediyorum. Ne çekiyoruz?
Abi fazla yapma, tamam mı?
<laughs>
Ü.
Bırak bırak bırak. <laughs> Kurtardım canım kardeşim.
Oh. Tamam bak hiç yani hiç gitmedi.
Kaç canın gitti?
Az da pandikliyordu. Hadi gidelim.
Az daha yapamam. Tam ahtapotları götüme gidiyordu ki. Kanka sen oradaki dolaba git.
Kanka ben buradaki dolabı aldım.
Siktir.
Geldi.
İleriden geliyor. Evet arkadaşlar, ölünce de bu arada buradan şey yapıyormuşuz.
Bak sesi alıyor mu? Sesi alıyor mu?
Evet göster göster, onları göster.
Bak bak.
Aman. Aha arkadaşlar bakın, bak bu da yeşil göz.
Aa, bak bak bak. Pan, pandikçi.
Bu
Pembe göt.
ne?
Anan.
Selo. Selo şey yap. Dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir. Dolaba gir, dolaba gir.
Hayır.
<laughs> Adam saldırıyor. <laughs> Gözü göz.
Bakmayacağım. Oh, yüzde on beş canım kaldı. <laughs>
<laughs>
Bu arada suyun içindeyken var ya aşırı zor dönüyor. Yukarı aşağı yukarı aşağı oluyor ya bir de. Patlayacağım.
Abi geldiler.
Patlatacak. Abi geldi vallahi geldi. Aa, nerede?
Nerede? Lan yine ölmedin.
Nerede oğlum?
Lan yukarıdan gitti adam. Amma.
Aa yukarıda hiç.
Oğlum eşek şansıyla nasıl yaşıyorsun?
Ben de aş aşağı. Şu an sadece tek yaptım botuzlama etti bu arada. Hiç şey yapmıyorum. Ne para topluyorum ne can topluyorum hiç şey.
Var.
Kanka şimdi. Hadi o piti piti yapacağız.
Kanka sağdaki.
O piti piti karamela sepet.
Sağdaki bana güven. Bana güven sağdaki.
Evet, hadi lan senin götüne güveniyor hadi.
Hadi bakalım. Benim altıncı isim kuvvetli.
Kanka sen altıncı isim.
<laughs> Hop skip attım.
Ya ben alacaktım ya.
Flashlight da buldum. Bir tane daha buldum. Selo yanıma gel.
Bir tane daha mı?
Gel kanka gel. Kanka ben bu el ben bu el bal sıçıyorum. Ben sana o kadar diyeyim.
Tüh.
Ben bu el bal sıçıyorum.
Ama bir öncekinde
Bayağı bir level var. Arkadaşlar bu arada paraları nereden topladığımızı ileride anlayacaksınız. Gerçekten önemli para toplamak. Gel. Aa, bak ben demedim birazdan.
kanka dolabı buldum, dolap buldum, ben dolap buldum.
Oğlum vallahi çok. Ben de buldum kral.
Bak buradan izleyeceğim, bak fantezi yapacağım, buradan izliyorum.
Tersten de gelebiliyor bu arada önümüzden.
Geldi.
Abi geldiler geldiler. Kanka buradaki kapıyı açtığım an saldıracak bak on beş.
Dedim.
Oğlum vallahi ben kain. Lan lan. Sen burada kalalım en iyisi.
Hmm.
Kanka bu dolap ben.
Kaç, kaç, git, git, git. Geliyor. Geldi. Aa bak ışık saçıyor, gördün mü? Bak bak bak, bak yere bak.
Gördüm gördüm. Siktir git. Siktir git.
Hop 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 hop.
Arkadaşlar bu arada mouse'u o çeviriyor şu anda. Oh. Siktir git, gittim o.
Bak bu kolay. Bir o sesi aldım dedin kesin geliyor bak. Ama balina.
Gelmiyor gelmiyor. İleri koş. Balinaymış oğlum o, balinaymış.
Balina sesi. Glup glup. Bir dakika gel gel, burada oda var.
O aynen orayı loot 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 look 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 look.
Lut lut lut.
Ee.
Bir şey yokmuş, boş ver. Geliyor geliyor geliyor.
Gel Selo geri kal. Oğlum ne ballı adamız. Oha bir de tutan gelmişti mor.
Sana demedim mi?
Bekle bekle.
Sana demedim mi gelecek? Bekle bekle. Demedim mi kan gelecek, hissettim ama.
Oğlum harbi gelmiş. Aa hayır, bu rastgeleden geliyor bak, ready for anything yazdı sağ alt- altta. Mehmet arkadaşlar şey, ben onunla böyle bir iki kapı gidiyordum mesela, direkt canavar çıkıyordu. Fark etmiyorduk artık bu sefer. <laughs> Sadece böyle dolabın yanında pinekleyip duruyorduk. doksana falan geldik, yine öldük arkadaşlar. İyi ki çekememişiz. Yani iyi ki sesim gelmemiş daha doğrusu. Bu bizim için daha iyi bir deneyim oldu en azından. Hem oyunu bilerek ve baş. Saklan. Ben buraya geçtim, hızlı hızlı. Koş koş.
Lan para para para.
Koş gerizekalı koş, öleceksin.
Nerede dolap nerede?
Öne bak, orada orada karşıda. Lan her tarafta var, koş lan.
Geldi.
Öldün mü? Lütfen ölmedim de. Tamam çok iyi. Ez bu.
Merhaba.
Kolaydı. Kimse yok. Kanka bana patlayan flash'tan lazım ya, ben onu çok seviyorum.
Kanka önde canavar bak bak.
Uh! Allah. O evet tamam şaka. Gel burada dolap var. Var mı orada?
Geldi.
Sana geldi değil mi? Vallahi drift attı.
Kanka bak. Bak amanatı çok iyi.
Tabii.
Oo, o, o. Adam Tokyo ata ata geliyor.
Bu adamda iş var. Bu adamda iş var. Arkadaşlar böyle siz görmüyorsunuz belki ama ben hiç görmüyorum.
<laughs> Bence onlar da görmüyor ama neyse. Aa bakma bakma. Bakma dedim Allah'tan.
Nereye geldim? Heh, tamam. İyi ahtapot ahtapot da yok.
Batı ne yaptı biliyor musun? Bak öyle önündekine çap girdi.
<laughs> Lan kapat. Kanka siktir git Selo. Selo senin anneni ikiye yarayım tamam mı Selo? Senin böyle götünün içine böyle yuva...
<laughs> Kanka öleceğini düşünmemiştim yani. Ben kurtuldum diye öle öleceğini düşünmemiştim yani.
Biliyordum öyle bir şey olacağını. Oo Allah çarptı pezevenge.
Kendi dolabı var, benim dolaba gitti. <laughs> Terazi lastik cim lastik.
Lan sus. Sus, duymuyorum, sus.
Hop.
Geldi.
Geldi. Hoppam.
Ne oldu? Ee?
Pek yemedim. Yedim ama ucundan, ucundan.
<laughs> Ben biliyordum senin önceden gireceğini, o yüzden direkt atladım hop. Hop.
Hayır.
İşte bu. <laughs> Oğlum o, o gözü göreyim var ya.
Bak bak bak.
Ha.
Flash. Patlat patlat. Patlat. Dibinde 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 dibinde.
Olmadı. Adamız.
Hah hah geri bak mal oldu.
Oha. Lan ne yaptın oğlum?
Mal oldu.
O o. Kanka bu her yerden gelmeye başladı.
Kanka bak sakın yapma. Sakın yapma bu arada bak. Eğer aşırı sinirliyse
Oha oha oha. <laughs> Mouse'u üç yüz altmış attım mouse.
geldi.
Allah.
Geri dönüyor.
O her zaman sinirli haliyle mi gelecek?
Yok o tek orada o, o zaman oluyor.
Hani?
Bak bak ha bak yeşil şu an. Yeşil patlat patlat hiç dokunmuyor.
Nasıl yeşil?
Patlat patlat lan yeşil şu an sen.
Sende yeşil, sende yeşil. Al.
Patlat ona patlat patlat ver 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 ver.
Kanka. Başlarım böyle işi. Geçemiyorum. Öleceğim niye geçemiyorum?
Oh!
Çavuş. Lan her yerde bu.
Kanka kırk üç canım var, bana medkit lazım hemen acilinden.
Bana da kırk altı canım var. Sende de şu an kırmızı değil mi?
Evet. Hem de en kırmızı.
Sıçtık kanka, her zaman kırmızı geliyor. <laughs>
Yok kırmızı değil yeşili ben de patlatama tam patlattığım zaman kaçtı.
Sende yeşildi kanka. Bende kırmızıydı.
Ne? Ya bakmayacak kardeşim ben kikiyorum Allah Allah.
Amına. Kanka adam da geldi. Kanka bizim şansımız niye dönse götümüze girecek.
Aslında seni koş koş koş.
Geldim geldim geldim. Bırak lan seni <laughs> ibne.
Oğlum ahtapot olduğu gözükmüyordu. Ben görmedim içinde ahtapot.
Kafanı sıç.
Dibimdeydi görmedim. Olmadı bu.
Yakışmadı. Yakışmadı Ahtapot Bey.
Abi ahtapot abi niye panik attın sen bana?
Oo! Oğlum az kala beyazıyla göz göze geliyorduk. Gel gel.
Merhaba kardeş, sen burada taziye açmışsın diye duyduk.
Yallah tazik, yallah tazik.
Kanka ben, ben şey alayım, ben şey medkit alayım dur. Abi senin mekan güzelmiş ya, kimse sana da pandik atmıyor.
Tamam ben medkit aldım.
Abi sadece şu bin liralığı alamadık ya.
Harbi ya, onu keşke bir ara alsaydık.
Biraz get out.
Tamam tamam çıkıyorum vallahi şaka.
<laughs>
İyi. Tamam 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 çıkacağım tamam. <laughs>
Kanka biraz para bulmalıyım bari, el feneri alayım dur. Tamam buldum.
Hmm. Şöyle biraz akıl. Yapma yapma.
Ben yapma, yapma usta yapma vallahi şaka. Şaka.
Lan ne oluyor? kırk üç can, kırk üç can.
Bir dakika. Gel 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 Enes gel gel dolaba gel. Gelecek canavar gelecek. Canavar gelecek.
Lan canavar geliyor. Ya oğlum her yerden yedim.
Hop.
Her yerden böyle şap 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 şap.
Ölmedin değil mi?
Öldüm öldüm.
Ya adam dolaba gir diyorum, sen niye hala canavara bakıyorsun?
Lan canavar geleceğini nereden anladın oğlum? Sen sussan ben yapacağım her şeyi ya.
Canavar geleceğini ışığa yarım söndü.
Kanka bak sen odaya girdiğimiz zaman konuşmaya başlıyorsun. Sonra ben götten yiyorum.
Kanka bağıra çağıra dedim ki canavar geliyor, canavar geliyor. Anne korkuyorum.
Ama bak. Aa, speedruncı gelmiş. <laughs> Play'e Eyvallah. Senin ne kadarın var? Aa bekle. Ben bunu küçükken çok yapardım bekle. Bana bırak, bana bırak. Piyanist bana bırak.
Bekle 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 bir dakika bir dakika bir dakika.
Ben de hop şap şup şak şap şup şap
Eleman hala deniyor ya, eşek herif ya.
şup şap.
Bak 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 bak. Hoppa, hiç bakamadı.
Selo bırak bana.
Bak şöyle.
Bırak bana kanka.
Heh.
Lan ne yaptın bak yine döndürmüşsün orayı göt.
Sonra tek attım, tek attım.
Aynen aynen tek attım. beş I Q Selo.
Yo yo konuşma. Yolun yarısını ben tamamladım oğlum, ne diyorsun?
Tamam tamam.
Baba baba baba.
Lan nasıl? Lan nerede ki ben adamı görmüyorum. Ta, baktığım yerdeymiş.
Eşek hala bakıyorum la.
Yok sıfır canım gitti.
Oo, daha da Ping'de üç kere parayı alın. otuz.
Lan! Ya daşacak mı geçiyorsun? Abo.
Evet sinek adam.
Oo.
Evet e, sinek öldürdüğümüz sinekten intikamını almak için gelmiş kardeşimizi.
Evet. Koş koş koş.
Çalışıyor. Şurada bir tane hemen şunu bitireyim ben. Loot'a dokunmayacağım, sıçabilme ihtimalim var. Canavar geldi falan filan.
Bence de hiç.
Kanka buraya bak, kesinlikle çek. Şu an video kaydı garanti alıyorsun.
Alıyorum bas.
Allah'ım bismillah.
Aha şöyle bir şeyler oynadı.
Kalbi alıyorum kanka. Gel buraya. Se seni Enes'e diyeceğim, gel buraya.
Uah.
Bak ene bütün enerji kesildi.
Harbi. Ne bok yiyeceksin? Ne bok yiyeceksin?
Ben ne bileyim, bundan sonrasını daha görmedim kanka. Bir dakika.
Çık kanki.
O iki tane var. What the?
Evet iki tane çünkü o bir tanesi gelmiyor. Hızlı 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 hızlı.
Panik yapmasana o. Tamam tamam.
Tamam devam et devam et oradan devam et oradan devam et. Dul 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 dul. Devam et kapıya kapıya lan nereye gidiyorsun? Kapıyı açsana oğlum.
Ha. Ne bileyim abi, Batman gibi ışığı oraya doğrultmuş ama oraya gidiyorum.
<laughs> Batman.
Aşağıda da pervane açık.
Açıl kral açıl. Ne oluyor kral?
Bir sen olmasan başaramayacağız, ben olmasam başaramayacağız. İki, ikimiz de bir, bir şey tamamlayalım.
Harbi ikimiz de her türlü yaptık ya. İkimiz her türlü işi yaptık ya. Kanka orası kırmızı ama oraya gidemem.
Bence o balıklı daha iyiydi, en azından bak kaçabileceğimi biliyordum.
Ölme şansın yok. Ah! Ah! Koş koş!
Aa! Aa!
Let's go! Sonunda. <laughs> Oyun bitti.
Abi aç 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 Allah.
Oyun bitti.
Kanka bak seni burada bırakabiliyormuşum. O iki başarım açtım. Affedildi. Hodal Division adlı yaratıcının parti ara rozetini kazandın.
Let's go. Işık aç. Evet arkadaşlar, buraya izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Selo oyunu bitirmiş oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Yorum atarsanız da çok güzel olur çünkü keşfete çıkmıyor aksi takdirde. YouTube algoritması böyle olduğu için kusura bakmayın, yoksa ben de abone veya like isteyen bir insan değilim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.